Merhabalar arkadaşlar, İğne Oyaları Naşide YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu görmüş olduğunuz güzel renklerimle sizlere yepyeni bir modelin anlatımını yapacağım. Kendimce uyarladım. Umarım beğenir dener, sizler de yaparsınız. Kullandığım iplerim oyalı suni ipek iptir. dört katlısı Instagram'dan Tesbih Örtü Dünyası sayfasından güvenle alabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı unutmayın. Aşağıda bulunan zil butonunu aktif hale getirirseniz attığım modellerimden anında haberdar olursunuz. Abonelikler ücretsizdir. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden yorum yapan, beğeni yapan arkadaşlarıma da buradan çok çok teşekkür ederim. Modelimin yapımına geçelim. Bugünkü modelimin ilk aşaması bu şekilde ilerleyecek arkadaşlar. Böyle zürafa arada on sekiz tane zürafa bıraktım. Şuralarına kiprikleri yapıp üzerlerine küçük küçük çiçekler konduracağız. Şimdi hemen ilk aşamamızla başlayalım. Ben burada on sekiz zürafa bıraktım. Şimdi on dokuzuncu zürafamı da yapıyorum. Üzerine geri alıyorum. Hemen buraya iki tane kiprik çalışacağız. Bu boyutta iki tane kipriğimi hazırladım. Şimdi yandaki zürafama geçiş yapıyorum. Geçiş, geçişimizi sayarsak iki zürafa oluyor. Üçüncü zürafamın içine tekrardan geri dönüyorum. Bu şekilde. Şimdi ipimi tekrardan kipriğimin üzerine alıyorum. Bu şekilde ayarını yaparak buraya tekrardan iki tane kiprik çalışacağız. Aynı boyutta iki tane kipriğimi yaptım buraya. Tekrardan dibine iniyorum. Bu şekilde ayarını yaparak buraya bir tane kiprik yapacağız.
Şimdi arada yine geçişimizi sayarak iki tane zürafa yapmış oluyorum. Üçüncü zürafamı da yapıyorum. İçine geri ipimi şöyle alıyorum. Tekrardan ipimi şu şekilde üzerine alıyorum. Tekrardan alıyorum. Şimdi buraya tekrardan iki tane kiprik yapacağız. İki kipriğimi yaptım. Hemen şuraya geçiş yapıyorum. Şöyle ipimizin ayarını yapıp sonra ipimi iyice çekiyorum. Buraya aynı yere tekrardan kiprik yapıyoruz. Yandaki zürafama geçişimi yaptım. Bu şekilde dağımı hazırlamış oldum arkadaşlar. Küçük üç üç tane oluyor. bir, iki, üç. Şimdi arada yine on sekiz zürafa bırakacağım. Tabi sizler zürafanızın büyüklüğüne küçüklüğüne göre ayarlayabilirsiniz. Modelimin ilk aşaması böyle ilerleyecek arkadaşlar. Modelimin ikinci aşamasına geçelim. Hemen yeşil ipimi aldım. Şu geçişi sayarsak dört diyelim. bir, iki, üç. üç tane zürafa bırakıp dördüncüye ipimi sabitliyorum. Hemen buraya bir tane kiprik yapacağız. Pardon, şöyleydi, kiprik değildi. Hemen bir tane zürafa yapıp üzerine geri alıyorum. Tekrardan buraya şöyle ayarını yaparak kiprik çalışacağız. Bu büyüklükte. Hemen yandaki zürafama geçiş yapıyorum. Tekrardan geri dönüyorum. Kiprik yapıyorum.
Bu şekilde beş tane yapacağız arkadaşlar. Son bir tane kaldı. Onu da yapalım. Hemen yandaki zürafama da iniyorum. Buradaki yeşil kısmımız bitmiş oldu. Hemen çiçeklerimizin yapımına geçelim arkadaşlar. Modelimin tamamı böyle olacak arkadaşlar. Hemen sarı rengimizle başlayalım. Yeni öğrenen arkadaşlarımız modelimi kolaylıkla yapabilir. Hem gösterişli hem de yapımı kolay. Hemen bir tane bu sarı rengimle buraya kiprik yapıyorum. Şöyle. Bunlar çiçeğimizin tohumu olacak. Biraz kipriklerimizi çok da büyük yapmayalım. Şöyle birazcık şu ayar iyi. Bu şekilde kipriklerimizi tamamladım. Şöyle dip kısmından iplerimizi temizleyelim. Şimdi hemen mor rengimi aldım. Kipriğimin içine sabitleyeceğim ipimi.
Buraya üç tane aynı boyutta kiprik yapalım. Bir tanesini atlıyorum. Tekrardan aynısından yapıyoruz buraya da. Evet, bu şekilde çiçeklerimi tamamladım arkadaşlar. Şu ortadakileri de yapacağım. Şuraya iki tane yapacağız. O ortadaki bıraktığım sarı renklerimi de böyle mor menekşe küçük minyatür çiçeklerimizi kondurduk. Ben hepsini tamamlayayım. Bu güzel modelimin fiyat kısmıyla geleyim. Bugünkü modelimin de sonuna geldim arkadaşlar. Böyle çıtı pıtı gösterişli herkesin yapabileceği tarzda bir modelim oldu. Ben severek hazırladım. Sizler de yapar dener siparişlerinizi alırsınız bu güzel modelimle. Hemen şöyle duruşuna bakalım. Bu şekilde. Şimdi modelimin fiyat kısmına da geçecek olursam arkadaşlar, bu sıklıkta en az dokuz yüz T L'den başlamalı. Tabi işçiliğinize göre fiyatınızı artırabilirsiniz. Ben size ortalama bir fiyat veriyorum. Yeni öğrenen arkadaşlarımız da dokuz yüz altı yapabilir.
Kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı unutmayın. Aşağıda bulunan zil butonunu aktif hale getirirseniz attığım modellerimden anında haberdar olursunuz. Abonelikler ücretsizdir. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.